Hepinize selamlar dostlarım. Ben Ali ve bugün sizlerle arkadaşlar Valorant oynuyoruz arkadaşlar ve bugün bahsedeceğimiz konu artık yayın saatlerine bir nokta koyalım istedim. Artık yayın saatleri ne zaman olacak diye sormanıza gerek yok. Bu videoda her şeyi açıklayacağım. Öncelikle hepiniz videoya hoş geldiniz. Öncelikle bir kanala like atın abi. Bu video elli like gelirse Valorant'ın devamını getireceğim. Nerede abi? Nerede o ibne? Bir sanki şöyle bir... Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Arkadaşlar artık yayın saatlerimiz saat sekiz buçukta başlayacak. Ee, saat on on buçuğa kadar e, devam edeceğini söyleyebilirim. <laughs> Neyse abi, yayın saatlerimiz dediğimiz gibi arkadaşlar sekiz buçukta e, burada olun arkadaşlar. Bu arada çok güzel bir haberim var. E, cumartesi pazar biliyorsunuz yayın açmıyordum YouTube'da ama bundan sonra cumartesi pazar Twitch'e geçiyoruz arkadaşlar. Cumartesi pazar günleri Twitch'te yayındayız. Geri kalan hafta içleri full de YouTube'da yayındayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hayır be, hayır be. Oy, çok güzel, çok güzel abi. Bu arada şunu demek istiyorum dostlar. Ee, hepiniz gelin abi çekilişlere. Yani gelmek isterseniz yayınlara buyurun gelin. Ay. Ah be abi. Şu bir abi.
Dostlarımı yok edemezsin.
Şu da şöyle abi. Bu kadar basit kardeşim. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum kardeşlerim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bence güzel oldu. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atın kanala ve abone olun abi. Görüşürüz yayınlarda. Saat sekiz buçukta hafta içleri YouTube'dayız. Hafta sonları Twitch'teyiz. Bilginiz olsun. Saat sekiz buçukta yayınlarda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.